Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arapça Hocam kanalından herkese merhabalar. Bugün dördüncü dersimizi işleyeceğiz inşallah. Aksamül kelimede el harfu, yani harften bahsedeceğiz inşallah. Daha önceki konularımızda bahsettiğimiz gibi bunun da alametlerinden bahsedeceğiz, çeşitlerinden bahsedeceğiz inşallah. Ve şöyle bir özelliği var artık harfin. Aksamül kelime 3 kısma ayrılıyordu. İsim, fiil ve harf. Harf artık sonuncu kısım olacak aksamül kelimede ve bundan sonra artık ilerleyen derslerimizde daha ileriye, iraba, binaya inşallah dahil olarak işlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi thalithen el harf diyelim. El harfu huve kelimetun dellet ala ma'nen fi gayriha. Arkadaşlar, kendi dışında bir anlama işaret eder. Yani bu kelime, harf kendi dışında bir anlama ifade eder. Peki bu kendi dışında bir anlam ifade etme nedir? Bakalım. Fel harfu lehu ma'na. Harfin bir manası vardır. Kendisine ait bir manası vardır. Velakin ma'nahu la yazharu illa fi't terkib. Ama bu anlam sadece terkipte ortaya çıkıyor. Terkip ne arkadaşlarım? Terkipte cümle diyebiliriz bunun için. Bir cümlede ancak bu harfin manası ortaya çıkıyor. Bakalım. Nahu. <clears throat> Örneğin min arkadaşlar. Harfu cerrin ve lehu mana. Harfi cerdir ve manası da vardır. Lakin ma'nahu la yazharu illa fi't terkib. Ama bu mana sadece terkipte ortaya çıkar. Bakalım. Fehuve li ibtida'il gaye fi kavlihi teala. Şimdi Allahu Teala'nın şu sözünde ne olarak kullanılmış? Li ibtida'il gayeti. Arkadaşlar bir şeye başlama anlamı verdiği için buna ibtida'il gaye, yani sonun başlangıcı, bir başlangıçtan bahsedecek bize. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil harami diye ayette ilel mescidil aksa diye devam ediyor. Şimdi burada bizim için önemli olan şu min kısmına bir bakalım. Minel mescidil harami. Arkadaşlar bir başlangıç yeri bize söylüyor. Değil mi? Mescidil Haram'dan ilel Mescidil Aksa. Yani Mescidil Aksa'ya yürüttü onu diye Allahu Teala Hazreti Peygamberle ilgili bahsediyor İsra suresinin ilk ayeti. İşte burada min başlangıç yeri olarak bir ibtidail gaye, bir başlama olarak bahsedilmiş. Ama yine min ne olarak kullanılabiliyor? لِلْتَبْعِيضِ فِي قَوْلِهِ Teala. Mesela şimdiki ayet-i kerimede ise bir tespit için kullanılmış. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ.
İnsanlardan bazıları arkadaş. İnsanlardan bazıları. Bak burada minin bir tespit manası ortaya çıktı. Yani bir başlangıç değil mesela minel mescidil haram ilel mescidil aksa diye az önceki ayette ne vardı? Bir başlangıç ifadesi vardı. Ama burada ve minen nas insanlardan başlayıp herhangi bir yere işaret var mı? Yok. İnsanlardan bazılarına işaret var. İnsanlardan bazıları ve ya'budullaha ala harfin, Allah'a şartla ibadet ediyorlar diye ayet-i kerime bir tespitten bahsediyor arkadaşlar. Tıpkı bunun gibi arkadaşlar harflerin manaları vardır. Yalnız terkip içerisinde bunlar anlam kazanıyorlar. Daha iyi anlayabilmek için ilerleyelim. Burada harfin alameti var arkadaşlar. Alametuhu. Harfin alameti neymiş bakalım. Ella yakbele şey'en min alametil isim ve la şey'en min alametil fi'l. Arkadaşlar alamet şuymuş. Harfin alameti. İsmin ve fiilin alametlerinden herhangi biriyle ilişiği olmazsa, onlar hiçbirini kabul etmezse bileceğiz ki bu nedir? Harftir. Bakalım nahve demiş. Hel ve fi ve lem. Bunlar arkadaşlarım neymiş? Harf. Bakalım. Hel harfse. Bir deneyelim hele. İsmin alametleri neydi? Cer vardı arkadaşlar. Hele cer getirebilir miyiz? Getiremeyiz. Elif lam takısı getirebilir miyiz? Getiremeyiz. Nida getiremeyiz. Onun dışında tenvin getiremeyiz arkadaşlar. İsnat getiremeyiz arkadaşlar. İşte fi arkadaşlar, fi'ye bakalım. Bu defa da muzari yani fiilin özelliklerinden bahsedelim. Mesela ta tenis getirebilir miyiz fi'ye? Getiremeyiz. Lem, sin, sevfe herhangi birini getirebilir miyiz? Yani fi açıklamak, önüne katmak için getiremeyiz. Ya ya'yı muhataba kabul eder mi? Tabii fi'de bir ya vardır da bu zaten mebni kendisinde bulunan bir ya'dır. Ya'yı muhataba da kabul etmez arkadaşlar. Yani bir talebi de ifade etmiyor. Bu şekilde lem, fi, hel, bakın bunların harf olduğuna nereden kanaat getirdik? Çünkü fiil ve isimde bulunan hiçbir özellik bunlarla bağdaştırılamıyor. O yüzden bunlar harftirler. Yine burada ne demiş? İnlem takbel kelime şey'en min alametil isim. Eğer kelime ismin alametlerinden bir şey kabul etmiyorsa ve la şey'en min alametil fiil ve fiilin alametlerinden de bir şey kabul etmiyorsa fahkum aleyha bi enneha harfun. Onun üzerine hüküm kıl ki nedir o? Harftir. Dedik arkadaşlar. Şimdi enva'ul huruf. Harflerin çeşitlerinden bahsedelim biraz. Onları anlatıp tanıtmaya çalışalım daha doğrusu. El hurufu enva'ul kethira. Arkadaşlar harflerin çok çeşidi var. Minha, onlardan bazıları huruful cer.
Huruful cerler yani harfi cerler arkadaşlar. Min, ile, an, ale, fi, rubbe, ba, kaf, lam, vav, t. Bunlar bizim harfi cerlerimiz arkadaşlar. Huruful atf var yine ikinci olarak. Vav, fa, thümme, ev, em, bel, la, hatta, lakin. Bunlar yine huruful atftı. Üçüncü olarak yine huruful nasb var mesela. En, len, key, izen arkadaşlar. Bunlar var. Bunlar hurufun nasbtı. Yine huruful cezm var arkadaşlar. Huruful cezm. Lem, lemma, lamul emr, la nahiye. Bunlar arkadaşlar yine huruful cezmdi. Beşinci olarak hurufun nasiha var. İn, inne, enne, keenne, lakinne, leyte, laalle. Bunlar da bizim neler arkadaşlarımız? Nasihalar arkadaşlar. Hurufun nasiha. Huruful masdariye ne var? En, enne, ma, key, lev. Bunlar da bizim neler arkadaşlar? Huruful masdariye. Yine hurufun nida var arkadaşlar. Nida harfleri ya, eyya, heyya, ey, hemze, vav. Bunlar yine hurufun nidadır. Yine huruful cevap var. Naam, ecel, bela, la. Herhalde bunlar en çok kullandıklarımızdan biridir arkadaşlar da harf olduğunu yeni duyanlar da olabilir. İlk Arapça öğrenme serüvenimizde bunların harf olmasına bizler de şaşırmıştık. Yine harfe istifham. Hemze ve hel arkadaşlar. Biliyorsunuz hemze ve hel de biz istifham harfleri olarak ne yapıyoruz? Kullanıyoruz arkadaşlarım. Şimdi geçelim. Burada bir mulahhas var arkadaşlar. Bir özet var. Muhattatu yuvaddihu el-aksam kelime ve alamat kulli kısım. Arkadaşlar buradaki tablomuz şimdiye dek anlattığımız tüm derslerin aslında bir arkadaşlar özeti diyebiliriz. Kelime üç kısma ayrılıyordu. İsim, fiil ve harf. Bakalım. İsmun. İsmin öncelikle bir tanımı vardı hatırlarsanız ne diyordu? Bir manası olacaktı ve ama zaman ile herhangi bir ilişki olmayacaktı. Alameti neydi? Cer, tenvin, nida, duhulul el, isnad ileyhi. Bunlar da alametiydi arkadaşlar. Fiil arkadaşlar neydi? Manası olacaktı ama üç zamanla ilişki olacaktı. Neydi bu üç zaman? Mazi, geçmiş zaman, mudari, şimdiki zaman, emir, zaten emir. Şimdi emiri de tabi mustakbel olarak kullanıyordu. Yani gelecekten bir form olarak kullanıyordu. Mudari'nin de yine gelecek manası vardı arkadaşlar. Hem şimdiki hem geleceği ifade ediyordu. Emir de gelecekte yani emredildikten sonra olacağı işaret ediyordu. Madi'nin alameti neydi arkadaşlar? Te'ü te'nisi sakineydi.
Mudari'nin alameti neydi arkadaşlar? En yasiha lehu, en yasiha li en yeli lem ev sin ev sevfe arkadaşlar. Yani sini, sevfeyi ve lemi kabul etmesi arkadaşlar onun alametiydi. Yine emir fiilinin arkadaşlar alameti neydi? Mecmu'u şeyeyndi. İki şeyin toplamı neydi? Delaletuhu ala talab. Yani bir isteğe işaret etmesi. Kabulhu ya'ul muhataba ve ya'yı muhatabayı da kabul etmesi emir fiilin yine arkadaşlar özelliklerindendi. Peki bugün işlediğimiz harfi hemen bir hatırlayalım. Harf neydi arkadaşlar? İsim ve fiil dışındaki, bak ismin ve fiilin alametlerini kabul etmeyip onun dışında kalan kelimeler harfti arkadaşlar. Mesela onun alameti de dediğimiz gibi elle yakbel şey'en min alametil ismi ve la şey'en min alametil fiil. Fiilin ve ismin alametlerini kabul etmemesi de harfin kendi alametiydi arkadaşlarım. Bugün dördüncü dersimizi sizlerle beraber ifa etmiş olduk arkadaşlar. Artık aksamül kelime bitti. Videonun başında da söylediğim gibi artık ilerleyen konularımıza geçeceğiz inşallah. Böylelikle binaya giriş yapmış olacağız. Daha sonrasında i'raba doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın ve bizi takipte kalın diyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.